Sevgili seyirciler, İstanbul Üniversitesi yeni bir müzeye daha kavuştu. Üniversitenin Yangın Kulesi'ne Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından tescilli müze statüsü verildi. Kameralarımızı Yangın Kulesi'ne çevirelim. Ayrıntıları T V Net muhabiri Ersin Karatağ'dan alalım. Ersin, sözü sana bırakalım.
Evet Berrak, biz şu anda o kuledeyiz, o müzenin içindeyiz. Çıkması çok zor bir kule ama buraya çıktıktan sonra da gördüğünüz görsel güzellik, İstanbul'un görsel güzelliği o çektiğiniz eziyete değiyor diyebiliriz. Ben hemen isterseniz kameraman arkadaşım Ahmet Baş'tan rica edeyim size bir İstanbul manzarasını göstersin. Kuleden İstanbul'u size göstersin. yüz on sekiz metre yukarıdayız biz şu anda, kulenin tepesindeyiz. iki yüz elli altı merdiveni çıkarak buraya geldik. Yorulduk. Basından arkadaşlarımız da burada, onlar da aynı şekilde yorularak buraya çıktılar ama dediğimiz gibi buraya geldikten sonra bu manzara, bu görsellik bütün yorgunluğumuzu aldı diyebiliriz. Ee, şimdi yanımda konuğum var, Fethiye Erbay, İstanbul Üniversitesi e, Müzecilik Anabilim Dalı Başkanı. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Efendim öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler. Siz de hoş geldiniz. Biraz yorduk ama çok keyifli bir manzara ve ortamla karşılaştığınızı umuyorum.
Evet, yorulduk ama yorulduğumuza değdi diyebiliriz.
Evet, aynen.
Ee, sanırım Mayıs ayında bu yorgunluk bütün İstanbullulara yayılacak ve bütün İstanbullular da bu müzenin tepesinden bu görsel güzelliği, bu görsel ziyafeti yaşayabilecekler. Kısaca buranın, binanın yapısından, tarihinden bahsedebilir miyiz?
Tabii bahsederim. Ee, bu binayı Mayıs ayında açınca yani sırf bizim değil, bütün ülkenin malı olduğunu düşünüyoruz ve herkesin görmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu inançla zaten müzelerimizi kurmaya başladık. E, tarihçesinden baktığımızda tabii ki e, bu bina değil, bin yedi yüz kırk dokuz yılında seksen beş metre yüksekliğinde ve yüz seksen basamaktan oluşan ahşap bir bina düşünün. Ama çok e, talihsiz bir bina ve yangınları gözetlemek için yapılan bina devamlı yangınlarla yok oluyor. E, bin yedi yüz elli altı Cibali yangından bahsedebiliriz. bin sekiz yüz yirmi altı Yeniçeri ayaklanmasıyla yanan e, yangınlardan bahsedebiliriz ama en sonunda bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında şu anda içinde bulunduğumuz bina Sultan ikinci. Mahmut tarafından Mimar Senekerim Balyan'a yaptırılmıştır. İkinci Mahmud'un tuğrasını görebilirsiniz girişte, onunla ilgili kitabe yer almaktadır.
Evet, tavanda da süslemeler var. Zaten yine İstanbul süslemelerini görebiliyoruz.
Evet.
Desenlerini, İstanbul'un görsellerini yansıtan.
Evet, pencere üstleri ve e, yanlarında bitki süslemeleri, tonozlar ve manzara yer almaktadır. Manzara İstanbul manzarasının hayali bir e, peyzajları olarak yer almaktadır. E, kuru sıva üstü resimler ve süslemeler on dokuzuncu yüzyıldan günümüze dek tek örnek olması açısından da önemlidir. E, yangın için düşünülen bu kule de böyle bir süsleme yapılması gerçekten de e, orijinaldir. E, Bundan başka binanın kendisi zaten Osmanlı mimarisi.
Evet, müze diyoruz ama müze dediğimiz zaman hep aklımıza şeye gidiyor. Gittiğimiz zaman içeride eşyalar bizi karşılayacak. Bir şeyleri göreceğiz diye bekleriz ama bu müzede İstanbul'u görüyoruz.
Ya kameraman arkadaşım şu anda çok büyük bir İstanbul'un kültür envanterini çekiyor. Ayasofya'sı, Topkapı, Süleymaniye, Topkapı'nın Adalet Kulesi, e, bütün bu tarihi yapıyı da buradan görmeniz mümkün.
on iki pencere var değil mi? on iki pencere var ve on iki pencereden de İstanbul'un farklı noktalarını görebiliyoruz. üç yüz altmış derece İstanbul'u buradan izleyebiliyoruz yani.
Tabii. Buradan izleyebilir. Yani stratejik açıdan zaten konumu açısından da e, kulemiz bir anıt müze özelliğini taşıyor. Mimari özelliği açısından anıt bir müze ve bunu hep birlikte halkımızla paylaşmak istedik. Ama bu bizim Mayıs ayında açacağımız projemizin bir tanesi. iki bin on yılında İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Yunus Söylet tarafından İstanbul Üniversitesi Müzeleri Projesi başlatıldı. Bu kapsamda şu ana kadar yetmiş bin eseri İstanbul Üniversitesi'nin kültürel mirasına giren eserleri kayıt altına aldık. Envanterlerini çıkardık ve bu çıkardığımız envanterlerin gelecek kuşaklara aktarılması için de müze çatısı altında e, açarak halkımıza paylaşmak istiyoruz. Ee, içinde bulunduğumuz kule İstanbul Üniversitesi Beyazıt Yangın Kulesi Anıt Müze olarak dördüncü onaylı müzemiz. Tıp Tarihi Müzesi, Jeoloji Müzesi, Arkeoloji ve Kültür Mirası Müzelerinde şu anda onayları geldi. Mayıs ayında toplu bir e, açılış yapacağız. Bekleriz ona da.
Mutlaka ki şu an yayınımızı izleyen İstanbullular da açılışı sabırsızlıkla bekliyorlar. Ve akıllarında bir soru olduğunu düşünüyorum ben. Girişte bir ücret olacak mı?
E, şu anda bütün İstanbul Üniversitesi'nin içindeki müzeler Kültür ve Turizm Bakanlığı onaylı müzelerdir ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, kriterlerine göre e, işliyor sistem ve onların aldığı e, giriş ücretleri gibi ücret almak zorundayız.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, İstanbul'un eski yangın kulesindeydik. Eski diyoruz çünkü şu anda müze olarak kullanılıyor. Kullanılmaya başlanacak Mayıs ayında ve İstanbullular da bu müzeye gelerek üç yüz altmış derece İstanbul'u gören bir tepeden yüz on sekiz metre yükseklikten İstanbul'un görsel güzelliklerini izleyecekler diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Peki, teşekkür ediyoruz biz de Ersin'e. E, müzeyi İstanbulluların gezimi için açılacak ve e, İstanbulluların bir müzesi daha oldu diyelim. Irak'a çevirelim kameraları.